Burada bir anda ekstra bir SMS gelirse, 2 milyon SMS geldi. Taraftar çıldırdı diyelim. Tamam mı? Herkes FB yazıp 1907'ye yollamaya başladı. Kontrolden çıktı insanlar. O zaman başkanımıza bize bir yıldız getir demeyeceğiz mi mesela? Bir dakika. Tamam. Şimdi, dün gece 3 saat ben Mesut'la beraberdim. Şimdi Mesut'un Arsenal'le 2 yıllık daha sözleşmesi var şu anda. Bundan sonra 2 yıl, evet. Ama dün akşamki geçirdiğim 3 saatin sonunda anladığım tek bir şey var. Gerçek anlamda söylüyorum bunu. Beni bilenler bilir, öyle havadan bir şey atmam. Eğer bu işten biraz anlıyorsam Mesut Özil bir gün Fenerbahçe forması giyecek. Hayır bir dakika. Hayır, Mesut gelir derken arkadaşlar şunu demek istiyorum. Ali Koç, benim bildiğim Ali Koç Mesut'u getirir.
Mesut'a başarılar dilerim. Ama benimle birlikte A milli takım forması altında savaşmış, mücadele etmiş arkadaşlarımla alakalı sorun varsa onları cevaplasam daha doğru bence. Ben kendisine başarılar.
Özil kolay değil. Mesut Özil senede 12 milyon euro kazanıyor.
Ama Arsenal maaşında destek sağlayacak.
Abi sağlasınlar, 6 milyon euro gene veremez. Yarısını Yarısını verir.
da Fenerbahçeli.
Geçsin abi onları.
Keyifli olmaz mı Ergin Aslan?
Ya. Çocuk ama bir yıldır top oynamıyor. Bana sen şu an mesela İrfan Can mı Mesut Özil mi desen İrfan Can derim. Belki herkes diyecek ki Evren ne diyorsun?
Evren ne diyorsun?
Ben sosyal medyaya, daha doğrusu sosyal demiyorum, medyaya baktığın zaman şunu görüyorum. Fenerbahçe mi transfer etti şeyi Mesut Özil'i yoksa bir siyasi parti mi? Çocuk yerli ve milli değil. Niye? Çünkü bu çocuk bir Alman milli futbolcusu, Türk milli futbolcusu değil. Vatanına hoş geldin, evet, ama bir Alman futbolcu olarak vatanına hoş geldin Mesut.
Mesut Özil Fenerbahçe'ye çok yakın. Mandzukic.
Fenerbahçe kendine geliyor yavaş yavaş.
toparlayalım. Fenerbahçe'ye
Aslına rücu ediyor.
Geçelim. Madem Fenerbahçe.
Geçmiş oldu abi oradan.
70 bin kişi uçağını takip ediyormuş Mesut'un. Gel beraber Mesut olalım. Transfer 1 milyon liralık transfer rekorunu kıran takımdır. Engin Verel'le. Fenerbahçe Cemil Turan'dır. Fenerbahçe Rıdvan Dilmen'dir. Fenerbahçe yıldız oyuncudur abi. Schumacher'dir.
Mesut, bu güzel rüyayı gerçekleştirmeye hazır mısın?
Çocukluk aşkım olan çubuklu forma için savaşmaya hazırım başkanım.
Gel gündüzle gece olalım.
Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım.
Gel beraber Mesut olalım.
Gel beraber Mesut olalım. Mesut olalım.
Bravo.